Trenlerde ben böyle satardım. Üzüm, üzüm. Dayı ver ver ver. Lan git ve at parayı. Oh.
<laughs> Oh, <laughs> gol.
Evet, iyiydi değil mi?
Gülgülü. Buyurun.
Nerede?
Yaşar Bedir üzümü buyurun. Okkası beş lira. Okkası beş lira. Duydu mu ki lan?
Şimdi gönderin.
As.
Oh. Evet. Vay maşallah. Şuna bak lan. La bir de Mustafa'ya bak. Özcan lan. Vallahi lan.
O geri dönmez ki.
E?
Ay domatesi ezdim.
Görür görür. Nereye domatesini çitme bak.
Ezdim vallahi. Ne yapayım, bir domates benden kıymetli değildi.
Oğlum ne biçim koktu lan.
Abi canım olur mu? O nasıl iş olur mu? Yani ezme dediyse kıymetsiz mi dedik sana?
Ne yapayım, düşüyordum.
O nasıl laf ya? Böyle deyince kıymetsiz mi oluyor?
Ee,
Olur mu?
baba şunu bir dökseydin.
He?
Şunu.
Ana bu nasıl kalır? Trenlerde ben böyle satardım. Üzüm! Üzüm! Dayı ver ver ver. Lan git ve at parayı. Oh.
Kendini de çek.
Al Melihan.
Üzüm kaldı kenarında.
Dur lan. Nereye takacağım? Aha. Bak.
Baba ne üzümü bu?
Gülgül oldu ya. Amerikan çivi.
<laughs>
Gülgül üzüm. Allah'ın seversen Mustafa'ya bak. Bak.
Oh, <laughs> gol.
Evet, iyiydi değil mi?
Evet. <laughs> Kaçırmadın.
İşte burada da şeyler dökülüyor şimdi.
Estağfurullah.
<laughs>
Tarafını derledi.
Tarhun satar fazlasını. Özü şeyin pekmezin.
Ulan mı?
Vallahi.
Anne?
Ne kız?
<laughs>
O neydi kız diyeyim diyelim.
O ne kız? Mustafa onu bellemiş, o neydi kız diye.
Neydi anne? <laughs> O ne kız? <laughs>
O ne kız?
Aa, Hacer Hanım şurayı bir tut be. Altına iyi tut. Şunu bilemiyorum. Bağ bozumu zamanı. Yıl
on üç. on üç Eylül bin dokuz yüz şey iki bin iki bin on Cuma.
on üç Eylül iki bin on dokuz Cuma.
Akşam saat
Akşam saat e,
onu da bilmiyorum galiba.
altı buçuk yedi arası diyelim. Çünkü ezan okunmadı henüz.
Sen de şey gibi istihbarat raporu gibi şey yazdın lan.
Baban bağ bozuyor çocuklar şu anda. Yakın çekim yapalım. Üzümleri görün. Şöyle. Renk çok güzel.
Güllü bağın gül üzümleri bunlar. Aha, döktüm ben.
Tabii ben baban gibi çekemiyorum ama.
Zaten şu tarafa da tutuyordun demin. Nasıl oluyorsa. Aha.
Hadi üzümler. Sen benim çektiğimi beğenmen ama.
Bakacağız.
Boynum ağrıdı.
<laughs> Hemen şikayetlenmeye başlıyorum. Boynum ağrıdı diye.
Evet.
Daha ne çabuk.
Çok uzun çekmeyi düşünmüyorum Özcan Bey.
Ben kaç dakika çekiyordum? otuz dakika mı?
Hem akşam ezanı okundu zaten.
Maşallah. Tamam, burayı aldık mı? Tamam.
Bu kadar çekim yeter.
Bu kadarcık mı?
Evet.
Ben seni dakikalarca çekiyorum. Sabrediyorum. Sana ne oldu?
Ama ezan okunuyor. Burayı bitirelim, namaz kılacağım.
Bu kadar bile iyi çektin. Ben bu kadarını da ummuyordum. Tamam iyi iyi hadi bırak bırak.
İyi hadi hadi <laughs> yeter.
Bundan.
Şu anda Efe'yi de anmanın tam sırası yani.
İyi hadi ver. Tamam ver ver. <laughs>
<laughs> Efecik kulakların çınlasın.
on, on lirayı beğenmediydi. Tamam ver ver diyor.
Özcan çok eğleniyor. Paralara battın iyice. Bundan bak bu, bugün firarda firar etmiyorsun. Üst baş kötü.
Perdeliyor bu.
E, o şey işte.
Hı?
E, ne katarak
Yok, çıban gibi bir şey çıkmış gözünün içinden.
Görüyor musun?
içinde.
Hmm.
Hı. Baba benim namazım yok. Sen namazını kıl.
Hı?
Namazını kıl. Öğlen ezanı okuyor.
Yaptın mı altını şey? O zaman bu kazanın biri boşalması lazım. Onu buraya bir yerine koyuyor. Başka nereye koyacağız? Başka nereye?
Kimi?
Zeynep'in kazanı var. Hele onu bir getir. Bahar kazanı var.
Varsa
Özcan aşamalarını da şey yapsana. Anlatarak. Gündelik lazım olur.
Özcan nereye kaçıyorsun? Sen lazımsın.
Babam şu anda üzüm çiğniyor.
Şu babanı bana takma.
<laughs>
Gözün de kurulacak oğlum ya.
Babamın elini arı soktu.
Ya.
Annem intizar etti.
Sana
Babamın <laughs> elini arı soktu.
yine evlen.
Etmen değil mi? Baba diyorum. Me-
Ha, ha kurban oldum. Asıl.
Sana niye bekliyorum?
Rüşvet teklif et anne. Geçen bana balık teklif ediyordu.
Balık ne?
Sana diyor balık alayım diyor. iki yüz saat orada duruyor <laughs> diyor, kaçıyor diyor. Ben de kabul etmedim. Kabul etme. Arkana dikkat et. O Halidegil'in geldiği gün. Sen de rüşvet teklif edebilirsin balıklarına. Yiyeceklerine rüşvet veriyor. Nasıl oluyorsa. En çok da pekmezi Özcan yiyor. Ben yemiyorum.
Yo.
Vallahi ben bir kase pekmez yemedim.
Ahmet ablanın dedi diyor ki ben nasıl diyor.
Ben gidelim.